Batı Anadolu'daki bu Türk taarruzlarına son vermek isteyen Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos, Alan ve Katalan paralı askerleriyle sefer düzenleme kararı almıştır. Oğlu dördüncü Mihail'i, hiçbir savaş tecrübesi olmamasına rağmen, eş imparator ilan ederek bu birliklerin başına tayin etmiştir. Batı Anadolu beyliklerine karşı Bizans İmparatoru, toplam iki sefer düzenlemiştir. İlk sefer bin üç yüz iki yılında oğlu Mihail'in komutasındaki on ila on beş bin kişilik Alan kuvvetleriyle olmuştur. Mihail, Manisa'ya kadar ilerlese de, Alan kuvvetlerinin ihanetiyle karşılaşmıştır. Türk akıncıları ani bir saldırıda düzenleyince bozguna uğramışlardır. Bozguna uğrayan Mihail, Bergama'ya, oradan Edremit'e, Edremit'ten Lapseki'ye geçmiştir. Lapseki'den sonra da deniz yolu ile Gelibolu'ya geçerek hayatını zor kurtarmıştır. Mihail her ne kadar canını kurtarabilse de İstanbul'a vardığında, ağır hasta durumdaydı.